Başla.
Evet arkadaşlar, bugün e, bir projeyi daha tamamlamış olduk İlyas arkadaşımla birlikte. E, sizler için güzel bir sayfa oluşturduk internette. E, r c nokta gantep nokta edu nokta t r. Bu adresten e, Arduino üzerinden herhangi bir ekipmanı uzaktan kontrol etmek istiyorsanız e, Arduino'nuzu siz de o siteye bağlayarak çok rahatlıkla e, ev, herhangi bir motor, lamba ve benzeri bir şeyi kontrol edebilirsiniz. Biz e, böyle küçük bir demonstration yaptık. Bunun üzerine ben e, bir iki şey göstermek istiyorum. E, Arduino'ya merakı olanlar e, dediğim gibi r c nokta gantep nokta edu nokta t r adresinden üye olup e, o sayfayı kullanabilirler. E, orada yapmanız gereken sadece Arduino'nuzu oraya tanıtmak e, ve zaten üye olmak. E, ben şimdi size küçük bir uygulama göstereyim telefonumdan. Gördüğünüz üzere şu anda internete bağlı, herhangi bir bilgisayar bağlantısı yok. Sadece internet bağlantısı var. Ee, internet üzerinden şu anda gördüğünüz gibi lamba, lambalar yandı ve içindeki lamba da yanıyor. Şimdi ben internet üzerinden ee, bunu açıp kapatacağım. Lambaların şiddetiyle oynayabileceğim. Evet, şurayı açayım. <clears throat> Evet, e, telefondan şimdi ben sayfayı açtım. İlyas'cığım yakınlaşırsan. Evet, adresi görüyorsunuz. r c nokta gantep nokta edu nokta t r. Ee, yalnız bu ekipman, e, eğer bu adresten üye olursanız e, localhost'ta, yani okul içinde e, I P'lere biraz dikkat etmeniz gerekecek. Mesela burada zaten detaylı bilgileri de bu sitede vereceğim. E, gördüğünüz gibi Necmettin Hoca'nın kullanıcı adıyla şifresiyle giriyorum. Evet. Alabiliyor musun? Şöyle yapayım. Şimdi diyelim. Evet. Panelim açıldı. Burada kontrol kısmına geliyorum. Aynı zamanda monitörün kısmından da Arduino'nun pinlerine hangi dataları alındığını görebiliyorsunuz. Gerçek zamanlı olarak mesela analog girişlerden veya dijital girişlerden bilgiler veya dijital çıkışlar veya P W M çıkışları. Buradan verileri görebiliyorsunuz. Ee, şuradan kontrol sekmesine gelelim. Şöyle. Ee, işte. Evet. Girdim yok. Kontrole geldik. Mesela e, L E D'leri kapatmak istiyorum. Turn on dedim.
Hepsi yanıyor. Şu anda kapatıyorum, pardon. Zaten yanır, ya, yanık pozisyondaydı hepsi. Bunu da turn off dedim. Şunu da kapattım ve gördüğünüz gibi orada da şu anda ledlerin hepsini kapattım ve gördüğünüz gibi hepsi kapandı. Ee, aynı zamanda şuradan e, P W M'de girerek mesela içerideki ışığın şiddetini azaltabilirim veya daha da arttırabilirim. Biraz burayı alabiliyor musun? Bak burada. Evet, şu anda hatta şu ilk telefonu göstereyim ben. Ee, şu anda herhalde sıfıra, yok bire bağlıydı. Burada mesela ilk önce sıfır yapalım. sıfır ile yüzde yüz arasında bir değer giriyorum. Evet, gönderdim. Şu anda evet, içerideki ışık söndü tamamıyla. <clears throat> Şimdi ışığı, o içerideki ledi, e, yüzde yüz yakmaya çalışıyorum. Data rate'e girerek. Evet, şuradan da göstereyim. Şimdi birazdan, evet, gördüğünüz gibi içerideki ışık, e, şu anda maksimum seviyede yanıyor. <clears throat> Hatta tekrar ledleri yakalım. O, şuradan hatta o açıdan alabilirsen biraz. Şu an telefonu açık yapabiliyor musun? Tamam, telefondan da turn on yapıyorum. Mesela şu anda hepsi kapalıydı. Turn on yaptım. Evet, şu anda yüklendi. Şu anda bir tanesi. Evet, şu anda diğer taraftaki led yanıyor. İkinci ledi de yakıyorum. Şimdi birazdan o da gelecek.